Merhaba arkadaşlar, Atatürk dönemi iç politika gelişmelerine bakacağız. Çok basit bir konu. 3 tane parti, 2 tane isyan, bu kadar yani. Önce sevgili arkadaşlar, şimdi partileşme dönemine bakacağız iç politikada. Halk Fırkası'nın kurulmasıyla artık partileşme dönemi başlıyor 9 Eylül 1923'te. Bu parti, yani Halk Fırkası, Mustafa Kemal tarafından Atatürk ilke ve inkılaplarını bir parti kanalıyla gerçekleştirmek için kurulmuştur. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin tüm şubeleri Halk Fırkası'na bağlanıyor. Parti 1924 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası adını alıyor. Partinin ilk kongresi Sivas Kongresi'dir. 1927 yılındaki ikinci kongrede Mustafa Kemal tarafından Nutuk okunacak. Arkadaşlar, Nutuk Mustafa Kemal'in 19 ile 27 yıllar arasındaki gelişmeleri anlattığı eseridir. Neyle başlar? Samsun'a çıkışla başlar. Neyle biter? Gençliğe hitabe ile sona erer. Evet. Arkadaşlar, Atatürk Nutuk'un gelirini Türk Hava Kurumu'na bırakmıştır. Dikkat, burayı sorabilir. Adli yargıçlık sınavında soruldu. Aynı soru bize de sorulabilir. Nutuk'un geliri Türk Hava Kurumu'na bırakılmıştır. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Fırkası 1950 yılına kadar iktidarda kalacak. Ekonomi görüşü ise devletçilik olacaktır. <clears throat> Şimdi Atatürk ilke ve inkılaplarının amacı neyse CHP'nin de amacı odur. İşte egemenliğin millete verilmesi, kanunların düzeltilmesi, demiryollarının çoğaltılması, aşarın kaldırılması, askerlik süresinin indirilmesi, ne kadar yararlı şey varsa CHP ile bağlantılı düşüneceksiniz.
CHP'nin kötü bir faaliyeti soruların şıklarının içerisine koymaz. Dolayısıyla yararlı şeyleri düşünmeniz lazım. Arkadaşlar devletçiliği benimsiyor ama özele karşı değil. Bundan sonra artık çok partili hayata geçiş denemelerimiz var ve bu amaçla kurulan ilk partimiz. Yani çok partili hayata geçmek için kurulan ilk parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Cumhuriyet döneminde kurulan ilk parti 17 Kasım 1924 ve ilk muhalefet partimiz. Kimler kurdu bunu? Karar kurdu bunu. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Adnan Adıvar, Refet Bele. Atatürk diyor ki bırakınız kursunlar, bırakınız karşımıza çıksınlar diyor. Bırakınız muhalefet etsinler. Yani çok desteklediği söylenemez ama hani istiyor mu istiyor işte yani öyle düşünün. Arkadaşlar Terakkiperver Atatürk döneminde çok partili siyasi döneme geçmek amacıyla kurulan ilk muhalefet partisidir. Parti programında şunları söylüyor. Dini inançlara saygılıyım diyor. Yani laik bir parti midir bu? Evet, laik bir partidir. Dini inançlara saygılı olmak zaten laik olmaktır. Yani bu partinin programında laiklik var ama bu parti daha sonra laikliği kötüye kullanacak. Diyor ki Cumhurbaşkanı olan kişinin milletvekilliği kaldırılsın ve yerinden yönetim anlayışını yani ademi merkeziyetçilik esasını getiriyor. Adem yokluk demek sevgili arkadaşlar. Merkezin yokluğu. Hükümete ait çiftlikler ve araziler topraksız köylülere dağıtılsın diyor. İyi şeyler savunuyor aslında. Arkadaşlar programında devletçilik ilkesine yer vermiyor Terakkiperver. Devletçiliğe muhalefettir. Programında yer almayan tek ilke devletçilik. Dikkat. Ancak sevgili arkadaşlar daha sonra bu parti laiklik karşıtı eylemlerin odağı haline gelecek ve bir isyana neden olacak. Şeyh Said isyanına 13 Şubat 1925 yılında Cumhuriyet döneminde laik Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ilk ayaklanma. Şimdi sevgili arkadaşlar bu isyan laik Cumhuriyet rejimine karşı çıkıyor ama en çok laiklik ilkesine tepkidir. Sevgili arkadaşlar Diyarbakır'da çıkıyor bu isyan. İsyanı İngiltere'ye kışkırtıyor ve isyan sonunda Musul'u kaybediyoruz. Olay bu yani. Peki bu isyan için neler yaptık? Bir kere o dönemde isyanı bastıramayan ve hükümetin başında bulunan Ali Fethi Okyar istifa ediyor. Yerine İsmet İnönü hükümeti kuruluyor. İsyan bölgesinde seferberlik ve sıkı yönetim ilan ediliyor. Sevgili arkadaşlar 4 Mart 1925'te Takriri Sükun Kanunu çıkartacağız. İstiklal Mahkemeleri yeniden kurulacak.
Bu senenin banko sorusudur İstiklal Mahkemeleri. Çıkmazsa kendimi öldürürüm. Evet, İstiklal Mahkemeleri yeniden kuruldu. Peki nerede kuruldu? Diyarbakır'da kuruldu ve Ankara'da kuruldu. Biri isyan bölgesi, biri de Ankara olmak üzere iki yerde kuruluyor. Şu Takrir-i Sükun Kanunu'na bakalım. Arkadaşlar bu kanun 4 yıl yürürlükte kalıyor. Ve bu kanun hükümete, bakın hükümete ne gibi yetkiler veriyor? Memleketin düzenini bozan kişilere, teşkilatlara ve kışkırtma içeren yayınlara karşı gerekli tedbirleri alma, gazete kapatma, basına sansür koyma, parti kapatma yetkileri veriyor. Bakar mısınız? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı Takrir-i Sükun Kanunu gereğince kapatan TBMM değil, İsmet İnönü hükümetidir. Hükümet bir parti kapatıyor. Ne kadar yetkili. Arkadaşlar artık Şeyh Said isyanı ile beraber çok partili hayata ara veriliyor. Bu arada Atatürk'ün yurt gezileri var ve 15 Haziran 1926'da eski İttihat ve Terakkiciler, Terakkiperver Cumhuriyetçiler değil, İttihat ve Terakkiciler Mustafa Kemal'i öldürmek isteyecekler. Arkadaşlar bu olay Atatürk'ün nezdinde ilke ve inkılaplara tepkidir. Yani İzmir suikastı rejime karşı mı? Evet. Laikliğe karşı mı? Evet. Cumhuriyetçiliğe karşı mı? Evet. Atatürk ne yapmak istiyorsa hepsine karşı. Arkadaşlar İzmir Valiliği gerekli önlemleri alacak ve olay sonuçsuz kalacak. Mustafa Kemal bu olay için diyecek ki alçak girişimin benim kişiliğimden çok kutsal cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelere yönelik bulunduğuna şüphe yoktur. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Sözünü bu olay için söyler. Arkadaşlar olaydan sonra ülkeden ittihatçılık düşüncesi temizlenir ve suçlular son kez kurulan İstiklal Mahkemelerinde yargılanır. Bir daha da İstiklal Mahkemesi yok. Artık 30 yılına geldiğimizde ama önce şu İstiklal Mahkemesi'nin kurulduğu yerleri bir hatırlayalım. TBMM'ye karşı çıkarılan ayaklanmalar 1. Eskişehir Kütahya Muharebeleri sırasında asker kaçakları 2. Tekalifi Milli Emirlerin uygulanması sırasında 3. Şeyh Said İsyanı sırasında 4. Atatürk'e suikast girişiminde 5. 30 yılındayız. Artık 12 Ağustos 1930 Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kuruyoruz. Atatürk'ün isteği ve desteğiyle Ali Fethi Okyar tarafından kuruluyor. İkinci Muhalefet Partisi'dir. Diyor ki programında, Cumhuriyetçi ve milliyetçi esaslara bağlıyım ve dini inançlara saygılıyım. Yani Serbest Cumhuriyet Fırkası da dini inançlara nedir? Saygılı. Yani bu da mı laik? Evet. Seçimler tek dereceli yapılsın diyor. Kadınlara da siyasi hayatta yer verilsin diyor. Kadın haklarını savunan bir parti zaten kadınlar da neyden yana? Serbestlikten.
Dolayısıyla kadın haklarını en çok savunan parti de budur. Yine arkadaşlar teşvik sanayinin uygulanmasını ister. Programında devletçilik yoktur. Devletçiliğe muhalefet ediyor. Çünkü liberalizmi savunuyor. Tıpkı terakkiperver gibi. Arkadaşlar bir süre sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın içerisine de rejim karşıtları doluyor. Bunun üzerine Ali Fethi Okyar Partisi'ni feshediyor. Ve parti kendini feshettikten kısa bir süre sonra Menemen olayı çıkıyor. 23 Aralık 1930'da Cumhuriyet döneminde laik rejime karşı çıkan ikinci isyandır. Gene en çok laikliğe tepkidir. İzmir'in Menemen ilçesinde çıkmış ve zavallı Asteğmen Kubilay ki gerçek adı Mustafa Fehmi aslına bakarsanız. Arkadaşları ona Kubilay dediği için biz onun lakabıyla tanıyoruz. Ve iki mahalle bekçisi hunharca şehit edilmiştir. Arkadaşlar suçlar Divan-ı Harp'te yargılanıyor. Ve Menemen'le beraber bir kez daha çok partili hayata ara veriyoruz. Arkadaşlar hem Şeyh Said isyanı hem de Menemen olayı Cumhuriyet rejimine karşı çıkarılmasına rağmen en çok laiklik ilkesini hedef almıştır. O zaman şimdi şuraya çok iyi bakın. 1946'ya kadar çok partili denemelere ara verilmesinde en çok laikliği koruma amaçlanmıştır. Çünkü her geçişimizde isyan çıktı ve bu isyanlar en çok laikliği hedef aldı. Bir de şöyle bir düşünce diyorum, durum bilmelisiniz. 1946'ya kadar çok partili hayata geçilememesinde cumhuriyetçilik ilkesinin yeteri kadar anlaşılamadığı ortaya çıkmıştır. Şimdi bana dese ki 46'ya kadar çok partili seçimlere niye ara veriyoruz kardeşim, derdimiz ne? Ben de derim ki laikliği korumak için. Peki dese ki bana neden 46'ya kadar biz çok partili hayata geçemedik? Niye geçemiyoruz? Çünkü cumhuriyetçiliği yeteri kadar anlayamadık. Bu yüzden arkadaşlar 1933 yılında Bursa Ulu Cami'de ezanın Türkçe okunmasına karşı isyan çıkıyor. Atatürk bu olay bir din meselesi değil, dil meselesi diyor. Dikkat! Bursa olayının laiklikle hiçbir ilgisi yoktur. Olsa olsa milliyetçilikle ilgilidir ve bu olay milliyetçiliğe tepkidir. Niye? Türkçe istemiyorum. Ne istiyorum? Arapça. O zaman milliyetçiliğe karşı çıkıyorum demektir. İşte bu kadar iç politika gelişmeleri. Dış politikada görüşeceğiz. Son konumuz olacak. Hoşça kalın.